Avustralyalı Düşünce Kuruluşu ve Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü ortaklaşa yürütülen bir araştırmayla bu yılın başlarında Çin'in Doğu Türkistan halkını Çin eyaletlerine taşıyıp ve onları köle olarak sattığı hakkında rapor yayınlayıp uluslararası toplumun dikkatini çekmişti. Enstitü bu sefer daha kapsamlı soruşturma yürüterek kanıt toplaması sonucu yeni bir rapor daha yayınladı. Rapora göre Çin Komünist Partisi'nin Uygurları Çin'in iç kesimlerine zorla sürgün etme uygulamasını genişlettiği, süreci hızlandırdığı ortaya konuluyor. Sürgündekilerin çoğu kamp tutsakları olup Çin'deki fabrikalarda ve ünlü markalara mal tedarik eden Çinli şirketlerde çalışmaya zorlanıyor. Raporda dünya çapında tanınmış batılı 83 markanın tedarik zincirleri Uygurların zorla çalıştırılmasından yararlandığı gösteriliyorken buna ek olarak 9 Avrupalı şirketi de kapsayan dünya çapında önemli teknoloji şirketleri, otomobil, ayakkabı ve giyim markaları da bulunuyor. Bu enstitüden bir ekibin kamu verileriyle Uygurların Çin eyaletlerine sürgün edilmesinin özellikle son zamanlarda hız kazandığı ve Uygurların milli değerlerini benimsemesi yahut dini inancına bağlı olmasına katiyen izin verilmediği gözlemleniyor. Doğu Türkistan'daki Çin askeri ve silahlı polis kuvvetlerinin son günlerde büyük ölçekli pratik muharebe eğitimi almakta olduğu öğrenildi. Çin'in yayın organı Xinjiang Daily gazetesine göre Doğu Türkistan'daki Çin askeri ve silahlı polis güçlerinin askeri eğitim ve savaşa hazır olma kapasitelerini yükseltmek için ciddi teyakkuza geçtiği öne sürülüyor. Konuyla ilgili 26 Mayıs Çin Halk Kongresi'nde ilgili birimlere çağrıda bulunan Devlet Başkanı Xi Jinping, ulusal güvenlik ve sosyal istikrarın korunması konusunda tüm birimlerin hazırlıklarını etkin bir şekilde güçlendirerek her türlü karışıklık zamanında bertaraf etme kabiliyetini geliştirmeye yönelmesi gerektiğini vurgulamıştı. Çin medyası ABD'nin Hong Kong'a tanınan bazı ayrıcalıklara son vermeye yönelik hamlelerini başarısızlığa mahkum olarak tanımladı. Çin'in önemli gazetelerinden Halkın Günlüğü'nde çıkan başyazıda tüm Çinlilerin Hong Kong'un meselelerine dış güçler tarafından müdahale edilmesine karşı çıkmaya kararlı olduğu ifade edildi. Yazıda Hong Kong meselelerine ve büyük ölçüde Çin'in iç işlerine müdahale etmeye dönük bu hegemonik davranış Çin halkını korkutmayacaktır ve başarısızlığa mahkumdur denildi. ABD Başkanı Donald Trump, Çin Ulusal Halk Kongresi'nde kabul edilen Ulusal Güvenlik Yasası'yla Pekin yönetiminin bu hafta Hong Kong'un 1984'te imzalanan Sino-İngiliz Ortak Deklarasyonu ile edindiği idari özerkliği ve özgürlüklerine zarar veren eylemlere kalkıştığı yorumunu yapmıştı.
Trump, Çin'in son adımları göstermiştir ki Hong Kong artık yeterince otonom bir bölge değildir. Çin iki sistem, tek ülke formülünü tek ülke, tek sistem olarak değiştirdi. Bu nedenle de yönetimime Hong Kong'a verilen politika ayrıcalıklarını kaldırılması talimatını verdim diye konuşmuştu. SpaceX'in ABD Havacılık ve Uzay Dairesi NASA ortaklığıyla dünya yörüngesine gönderdiği içinde iki astronot bulunan Crew Dragon Falcon 9 roketiyle uzaya taşındı. SpaceX tarihte ilk defa uzaya insan yollayan özel şirket unvanını elde etti. Amerikan uzay mekiği ve roket üreticisi SpaceX'in NASA ortaklığıyla dünya yörüngesine göndereceği ilk insanlı uzay mekiği denemesi dün ABD'nin Florida eyaletindeki uzay merkezinde yapıldı. İki NASA astronotu SpaceX roketiyle Uluslararası Uzay İstasyonu'na gönderildi. Yaklaşık 19 saat sonra içinde iki astronotun bulunduğu Dragon kapsülü Uluslararası Uzay İstasyonu'na kenetlenecek. ABD Başkanı Donald Trump, Minneapolis'te başlayan olayların yatıştırılması için ordunun göreve hazır olduğunu söyledi. ABD Başkanı Trump, siyahi George Floyd'un polis şiddeti sonucu hayatını kaybetmesinden sonraki gelişmelerle ilgili açıklama yaptı. Floyd'un ölümünün çok üzücü olduğunu ancak adaletin sağlanacağını söyleyen Trump, sokaklara dökülen göstericilerin Floyd'un anısına saygısızlık yaptığını savundu.